Burası aronya parselimiz. Geçenlerde burayı sözde tırpanla biçtik, <laughs> makasla biçtik ama yağmurdan sonra maalesef ki durum pek iç açıcı değil. Yapacak da bir şey yok. Buraya hiç dokunmamıştık. Sadece diplerini temizlemiştik aronyaların. Belki <laughs> bu yükseklik aronyalar için biraz şey olur, coşturucu olur. Miyawaki ormanı mantığıyla yukarı doğru serpilirler biraz. Aronyalar çok kötü değil. Belki daha iyi olabilirlerdi. Burada ilk ortaya çıkışları. Geçen Kasım'da dikmiştik bunları. En azından tuttular. 2-3 tanesi tutmadı. O da sağ olsun fareler diplerini kazmışlar. Kökler hava alınca maalesef onları kaybettik. Biz de geç gördük açıkçası. Ondan oldu biraz da. Bunlar bakalım meyveye duracak. Açıkçası bu sene birkaç tane tadımlık yemek istiyorum. Yaklaşık 200'e yakında kök var. Yani şöyle bir 5-6 kilo çıksa fena olmaz. En azından anne babamıza, ailelerimizin yaşlılarına veririz. Tadı biraz buruk. O da antosiyanin denilen bir madde var içinde. Antioksidan özelliği olan. Ondan kaynaklanıyor. Antioksidan en yüksek meyvelerden biri aronya. O nedenle de kanser tedavisinde özellikle önleyici etki olarak tavsiye ediliyor. Zaten hayatımız kanser oldu. Yediklerimiz, içtiklerimiz hiçbir şey doğal olmadığı için. Burası sırf aronyaydı. Bunlar da geçen sene diktiğimiz goji berry'lerimiz. Bunlar çok güzel meyve veriyor ama toplaması dert. O yüzden tadımlık buraya. Burada 40-50 tane var. 60 tane dikmiştik ama 10 tanesini kaybettik. 10-15 tanesini hatta. Ama kalanlar çok güzel. Güçlendiler görüldüğü üzere. Bunlar geçen sene meyve vermişti. Bu sene de umarım verecekler. Bunlar çok güzel. Kırmızı kırmızı. Çok tatlı meyveleri var. Ama dediğim gibi toplamak biraz sıkıntı.
Buraya bir sıranın arasına korungu ekmiştik geçen sene. Çıkar mı çıkmaz mı o susuzlukta? Çıktılar. Ve şu anda da <laughs> en iyi durumlarındalar. Çiçek açıyorlar yavaş yavaş. Bu çiçekler arılar için ideal olacak herhalde. Çünkü seviyorlarmış. Buraya gelip onların çiçeklerinin dalına konacaklardır muhtemelen. Aslında buradaki amacımız da kes bıraktı ama kıyamadım bu sene. Goji berry'lerden sonra da bizim eski aronyalarımıza geldik. Bunları geçen sene diktik. 60 tane de buraya dikmiştik. Niro cinsi. Geçen sene açıkçası haftada 7-8 litre suyla durdular garipler. O yüzden bir kısmını kaybettik, 10-15 tane. Ama kalanlar o kadar güzel çıktılar ki, güçlü çıktılar yani, çok enteresan bir şekilde. Hatta bu sene meyve vereceğiz diye bize ısrar ediyorlar. Biz de hayır demeyiz yani. Tabii tutar mı bilmiyorum. Şu yabani otlardan bir kurtulabilseydik. Ne yapsak olmuyor yani. Aronya bahçemiz ve goji berry bahçemiz de bu şekilde. Yaklaşık işte 250-260 tane sanırım aronyamız var. 55-60 tane de goji berry'miz var. Bu sene takip edeceğiz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.